Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar ve değerli velilerimiz. Çocuklarımıza sorumluluk kazandırmanın püf noktaları diyoruz ve hemen içeriğimize başlıyoruz. Sevgili velilerimiz, değerli velilerimiz, değerli ebeveynlerimiz, çocuklara özellikle yaz tatilinde sorumluluk kazandırmak için neler yapacağız? Neler neler yaparsak daha da işimiz kolaylanacak. E, çocuklar bu sorumluluk duygularını nasıl kazanabilir diyorsanız hemen gelin bu içeriğimizde buluşalım bakalım. Çünkü çocuklar sorumluluk ne yapıyorlar? Bu yaz tatilinde sorumluluk almak onlar için çok önemli ve küçük yaşlarda alınan sorumluluklar ilerleyen yıllarda da aslında daha da kalıcı hale geliyor. Mesela küçük ev sorumlulukları verilebilir çocuklara. Odayı toplamak, sofrayı kurmaya yardım etmek, okul çantasını hazırlamak gibi basit görevler küçük yaşlardan itibaren verilerek rutinler oluşturulabilir. Yani her yaşın belirli sorumluluğu var. Örneğin beş yaşındaki arkadaşımızın sorumluluğu farklıyken yedi yaşındaki arkadaşımızın sorumluluğu tabii ki de farklı. sekiz yaşındaki arkadaşımızın sorumluluğu tabii ki de farklı. Küçük ödevlerden daha fazla ödevlere kadar aslında artan sorumluluklardan örnek olarak verebiliriz. Örneğin sadece oyuncaklarımızı toplayabiliyorken daha da ilerleyen yaşlarda artık çarşafımızı, yatağımızı toplamaya daha da öğrenir hale gelmişken örneğin yedi sekiz yaşlarında hafif şöyle üzerimizdeki pikeyi örtüp yatağı toplamayı hazır hale getirebiliriz. Aslında burada yapılan sorumlulukları da e, pekiştirmek, aferin demek, yapılan sorumlulukları aslında beğenmek değil mi? Örneğin bir yatağı odaya toplamak tabii ki de büyükler gibi çocuklar toplayamayacaklar. Ama topladıklarında da onları pekiştirmek, onlara aferin demek, yaptıkları sorumlulukları bozmamak, tekrar aslında onlara gidip e, çok güzel toplamışsın ama e, biz gidip birazcık bunu daha düzeltip deyip e, bu şekilde e, davranmamak, tekrar bir e, geri bildirim vermemek çok önemli. Yani yapılan sorumlulukları pekiştirmek burada küçük ayrıntı örnek olarak verilebilir. Peki başka küçük yaşlarda kazanılan sorumluluklar, yani günlük rutinler oluşturulabilir. Mesela bu günlük rutinlerinizin içinde değerli velilerimiz sabah kalkış saati, yani herkes mesela belki evde dokuzda kalkıyordur ve bu sizin evdeki günlük rutininizdir ve bu günlük rutin sayesinde zaman size kalıyor. Aynı zamanda sorumluluklar hızlıca başlıyor. Ödev saati, oyun saati gibi planlar oluşturduğunuz zaman yönetimine ve olumlu katkılar sağladınız. E bu sayede öğrencilerle, çocuklarda da sorumluluklar daha hızlı kabul görüldü. Günlük rutinlerden sonra başka çocuklara daha fazla sorumluluk, daha güzel sorumluluk, kendi isteğiyle sorumluluk alabilmesi için seçim yapmasına izin verebilirsiniz. Ama burada aslında seçimi siz de yapabilirsiniz. Yani nasıl? E, bugün ne yapmak istiyorsunuz değil de önce ödev mi yapmak istersin yoksa kitap okumak mı? Aslında seçimi siz yapıyorsunuz ama iki tane seçimi öğrenciye, yani çocuğa karşılıklı olarak veriyorsunuz. Sanki çocuk seçimi kendi yapmış gibi daha mutlu oluyor ve sorumluluğu daha da hızlı pekiştirip kazanıyor. Başka Ee, çocuklar soruları sordular, kendileri karar verdiler ve kararları doğrultusunda seçimler yaptılar ve sorumlulukları daha hızlı alıcı oldu diyoruz. Başka sorumluluk panosu hazırlanabilir. Yaptığı sorumluluklar bir sticker, bir görsel yardım ile pekiştirilebilir. Daha da eğlenceli hale gelerek aslında sorumluluklar daha da kalıcı hale gelebilir diyoruz. Ve ödüllü soru. Değerli velilerimiz ve sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar, evdeki sorumluluklarınız neler? Nasıl paylaşıyorsunuz sorumluluklarınızı merak ediyoruz doğrusu. Hadi bakalım yorumlarda buluşalım. Diğer içeriklerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.